Merhaba arkadaşlar. Sizlere Adidas TERREX Supercross modeli, Salomon'un Supercross 4 modeli ve yine Salomon ELIXIR Active modelini anlatmaya çalışacağım. Önce Adidas'tan başlayayım. Adidas Terrex tabanı kontinental, bayağı sert tabana sahip. Aynı şekilde yan tarafları da bayağı sert bir ayakkabı. Bağcığı da Quick Lace sistemi. Bu şekilde kilitleyip buradan da sabitleyebiliyorsunuz. Yine açarken bu şekilde açılıyor. Bunu zamanla daha uzun dönemlerde kullandıkça daha buraların yıprandığını şikayet var, konuları şikayet eden arkadaşlar olmuşlar. Bence bunu doğru kullanımda zarar göreceğini zannetmiyorum ama size bağlı, kullanımınıza bağlı. Salomon ELIXIR modelinde Adidas'a göre bayağı yumuşak, sert değil. Bağcığı da quick lace değil. İp bağcık, ip bağcıklı bir şekilde. Salomon ELIXIR modelinde şöyle bir şey yapmış. Adidas'ta topuğunda sadece kolay giyip çıkarmak için arka kısmı koymuş, topuk kısmı yıpranmasın diye. Salomon giyme ve çıkarma kolaylığı açısından hem kulak kısmına hem topuk kısmına koymuş. Giyip çıkartırken şu şekilde açıp giyip çıkarma kolaylığı olsun diye. Bence bu çok güzel bir düşünce olmuş. Benim hoşuma gitti. Tasarım olarak da yüksek topuk benim hoşuma gitti. Adidas'ın bu topuk kısmı kısa, ayak kısmı, bilek kısmını desteklemesi, yastıklaması açısından benim için eksi ama Salomon'da bu destekleme kısmı benim için daha iyi, daha önemli. Taban kısımlarına geldiğimizde Adidas'ın TERREX modelinde taban kısmı daha sık dişler. Salomon'da da seyrek dişler yapmışlar. Bunda doğa yürüyüşlerinizde yağmurlu, çamurlu havalarda çamurun daha çabuk atmasına daha kolay atabilirsiniz. Bence bu Salomon daha iyi düşünmüş. İkisi de kaydırmaz taban özellikle. Supercross modeline geldiğimizde Salomon'un Bu aynı şekilde yine Quick Release bağcık sistemi. Buradan da yine lastikle sabitleyebilirsiniz. Çalıları, ormanlık alanlarda, arazilerde yürürken çalılara bağcıkların çarpmaması için. Bu da Gore-Tex özelliği. Bu iki ayakkabı da Gore-Tex özelliğiydi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu da Gore-Tex. Mesela bu Supercross modelinde Adidas'ta burada uzun zaman kullanımlarda yıprandığını videonun başında söylemiştim. Salomon bunu ayakkabının üstünden değil de bağcıkların hizasından geçtiği yerden geçirmiş. Bu bence güzel bir düşünce. Yani uzun zaman kullanımlarda buralarda yıpranma söz konusu olmaz. Ve yine bu Supercross modelinde diğer ayakkabılarda topuk kısmını da kolay giyip çıkarmak için bir aparat koymamışlar ama topuk kısmını desteklemek için yastıklama var. Bu bence yine güzel bir düşünce. Tabana bakacak olursak şöyle 3 ayakkabının da tabanı yine aynı şekilde göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle. Salomon bu Supercross modelinde daha çok seyrek yapmış. Bu bence yağmurlu ve çamurlu arazilerde daha kolay temizlenmesi daha kolay olur. Bunun tabanı eksilere göre biraz daha sert. En sert olanı Adidas, ondan sonra Supercross, ondan sonra ELIXIR Active modelinde. Bu ayakkabıları almaya karar verirken ilk önce model olarak Salomon Supercross 4 modelini ve bu renk kombinasyonunu çok beğenmiştim. Ve internetten sipariş vermeden önce bir ayakkabı mağazasına girip bu modelin farklı rengini denedim. Ve 42,5 numarada karar kıldım. Tamam dedim, internetten bu beğendiğim renk modelini daha ucuza getirtirim diye. Siparişimi verdim. Geldi ayakkabı ve ayakkabıyı giydiğimde sağ topuk kısmında sanki bir batma oluyormuş gibi, ayağımın altında sanki bir taş varmış gibi hissiyat verdi. İade ettim. Sonra başka bir mağazadan yine aynı renk modelini sipariş verdim. O gelen ayakkabıda da aynı şekilde aynı sıkıntıyı yaşadım.
Bu sefer hepsi burada olsun, Trendyol olsun, N11 olsun, diğer farklı siteler olsun. Yorumlara baktım ve yorumlarda birkaç arkadaşın bu model ayakkabılarının India üretimindeki ayakkabılarında tabanlarında sıkıntı olduğunu belirten arkadaşlar olmuşlar. Bu sefer ben de aldığım ayakkabıların hemen üretim yerlerine baktım. Bu ayakkabı da yine aynı şekilde India üretimi Mayıs 2023. Bu sefer Vietnam üretimi olan bu renk olmayan bu aynı modelin başka rengini denedim. Onda bu sıkıntıyı yaşamadım. India üretimlerinde böyle bir sıkıntı olduğunu fark ettim. Bu ayakkabıyı bu sefer gene ikinci kez iade ettim. Bu sefer daha da emin olmak için yine bir ayakkabı mağazasına gittim. Hatta videonun içinde ben yine size fotoğrafları paylaşacağım arkadaşlar. Ayakkabının Gore-Tex, yani kendi gözlemim arkadaşlar bunlar tamamen. Gore-Tex yazanlarda India üretimi olduğunu gördüm bu modellerde. Supercross modellerinde. Gore-Tex olmayan bu modellerin Vietnam, Gore-Tex olanların India üretimi olduğunu gördüm. Bu 15 tane satıcıya soru sordum demiştim ya arkadaşlar size. Bu sorduğum 15 mağazadan, 15 farklı mağazadan sadece bir tanesi çok açıklayıcı ve mantıklı bulduğum bir cevap verdi. Şöyle bir cevap verdi. Salomon aynı model ayakkabılarını bir sene India'da, bir sene de Vietnam'da üretilmiş. Demek ki bu serinin 2023 yılındaki ayakkabılarını India'da üretmiş. 2022'deki Vietnam. Demek ki 2024'te Vietnam olmuş oluyor. Çünkü elimde Salomon ELIXIR ACTIV var. Bu Mayıs 2024 yılında üretilmiş ve Vietnam üretimi. Vietnam üretimi gerçekten ayakkabı. Mesela bu ayakkabının tabanında hiçbir sıkıntı yoktu. Bu ayakkabı India üretimi ama işte dediğim gibi sadece bu renk modellerinde mi sıkıntı var? Diğerlerinde de var mı? Onu da bilmiyorum ama bu ayakkabıyı da iade edeceğim. Terrex modeli çok sert bir ayakkabı. Yürürken de çıkardığı sesten de anlayacağınız üzere. O kadar sert ki sanki takunya gibi ayakkabı. Ama ayağında rahatsızlık duymayanlar için uzun süre kullanabilecek bir ayakkabı. Benim ayağım taraklı değil, ince uzun bir yapıya sahip arkadaşlar. Ayağım 26,5 santim ve ayağımdaki ayakkabı 42,5 numara. Bu ayakkabı ağır. Diğer, şimdi birazdan da onları giyeceğim, göstereceğim size. Salomon ayakkabılara göre çok ağır bir ayakkabı. Tabanı test ettiğimizde bakın hiç kayma yok. Şöyle eğildiğiniz zaman, çömeldiğiniz zaman kıvrılmıyor. Çok zor kıvrılıyor. Gerçekten çok sağlam bir ayakkabı yapmışlar arkadaşlar. Şöyle eğileyim. Bu kadar bükülüyor arkadaşlar. Daha fazla bükülmüyor. Doğa yürüyüşlerinde bu ayakkabının sizi yoracağını düşünüyorum açıkçası. Salomon'da giyme çıkarma kolaylığı var arkadaşlar. Aynı bu şekilde tutuyoruz. O Adidas'tan sonra bu Salomon ELIXIR ACTIV modeli sanki hava yastığına basıyormuşum gibi hissiyat verdi. Ve kendimi bayağı görkemli hissediyorum arkadaşlar. Sanki uzun boylu biriymişim gibi gösterdi. Gerçekten çok rahat bir ayakkabı. Yine kaydırmaz özelliğine baktığım zaman hiç kaydırmıyor arkadaşlar. Taban kısmı çok iyi. Adidas'a göre biraz daha yumuşak yapıda olduğu için şöyle Daha kolay eğilip bükülüyor ama mesela benim Nike ayakkabım var. Bir de Grader botum var. Onlarda böyle çömelip kalktığımda hep buralarda izler kaldı. Çatlaklar oluşmaya başladı. Ama bu ayakkabılarda çatlaklar oluşacağını hiç düşünmüyorum. Kumaş yapısı gerçekten çok kaliteli ayakkabı. Gayet çok rahat bir ayakkabı. Şimdi diğer Supercross modeline geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Salomon Supercross modelinde gördüğünüz üzere topuk kısmına tutamaç koymamışlar. Her giyip çıkarmada ya kerata kullanacağız ya da parmağımıza destek atacağız. Bu da her giyip çıkarmada uzun kullanımlarda topuk kısmının yıprandığını görebiliriz. Ki benim farklı modellerdeki diğer ayakkabılarımda bu topuk kısmının yıprandığını gördüm. Keşke Salomon'un Elixir modelinde de Quick Lace bağcık kullansalarmış, çok güzel olacakmış. Bu şekilde. Bazı Salomon'un Quick Lace bağcık modellerinde bu kulak kısmına şapka yapmışlar. Buraya sıkıştırmıyoruz. Bunu katlıyorsun. Şapka kısmına koyuyorsun. Bence o daha güzel doğa yürüyüşlerinde. Bunu yine doğa yürüyüşlerinde çalı çırpılara takılma ihtimali var. Bir dal girdiği zaman hızlı yürüyüşlerde kazalara sebebiyet verebilirler. <clears throat> Bu şekilde. Adidas Terrex modeline göre daha hafif ve daha rahat ayakkabı. Bu yanlardan vurma söz konusu yok. Bilek kısmında. Gayet rahat, çok sert de değil. Adidas'a göre. Adidas'ın çok sert olduğu için rahatsız ediyor. Yine aynı şekilde bunda da Adidas'a göre daha kolay bükülüyor ve bu kumaşı da kaliteli olduğu için ileride yıpranma olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum arkadaşlar. Ve Elixir modelinde de, Supercross modelinde de burun kısmının havada olması büyük bir avantaj. Yürüyüşlerde ayakkabınızın taşa, dala çarpma ihtimali olduğu zaman bunlarda çarpma riski daha az ve acı duyma hissiyatı daha az.
Adidas Terrex modelinde ise Salomon markasına göre biraz daha düz yapmışlar ama ön tarafına diğer modellerde Adidas'ın Terrex'in diğer modellerine göre yani buraya bir koruyucu bir plastik daha eklemişler. Daha önceki modellerinde bu yoktu. Bu da güzel bir düşünce.